Hamleleri devamlı denedi denedi. Karşılıklıydı da biraz belki. Sonunda Ali Gürbüz oradan puanı çıkardı, müsabakadan üstün ayrıldı ki 80. dakikaydı. Yani 1 saat 20 dakika geçmişti. Şimdi benzer bir hamle yine yapılabilir. Ama bu kez de Özkan Yılmaz yükleniyor.
Bu kez Özkan Yılmaz.
Ali Gürbüz buna karşılık verebilecek mi? Paça yakalamış durumda. Aman şimdi Özkan Yılmaz kazanma çabası içerisinde. Karşılıyor Ali Gürbüz. Sağlam bir tutuşu var mı paçadan? Yıktı. Üstüne gidebilecek mi?
Henüz puan yok.
Oturuyor. Henüz puan çıkmadı. Oradan puan kurtaramıyor. Özkan Yılmaz bir kez daha yüklendi. Ali Gürbüz çok zor durumda. Şimdi yükleniyor bir kez daha. Hala yeniş yok. Arkasına geçti. Paça kazık şimdi. Ali Gürbüz zor durumda. Atma çabası.
Vay vay vay.
Kim attı? Kim attı? Özkan Yılmaz deviriyor.
Özkan Yılmaz çeyrek finalde. Vay vay vay. Yılın sürprizi değerli güreş severler. Yılın sürprizi.
Ali Gürbüz'ü öyle bir yakaladı, öyle bir tuttu attı ki. İşte sonrasında geleneklere uygun biçimde, pehlivanlara yakışır biçimde ustasının elini öpüyor Özkan Yılmaz, sarılıyor. İşte o anlar bir kez daha ekranlarınıza geliyor.
İşte bitirici darbe buradaydı. Sol eliyle sağ paçasını öyle güçlü yakaladı ki Özkan Yılmaz vazgeçmedi, inat etti. İşte bu çektiğinde Ali Gürbüz'ün bütün dengesini bozdu. Bütün planlarını alt üst etti adeta. Bu duruma nasıl düştüğünü düşünürken karşı hamle yapmak istedi. Ama Özkan Yılmaz o paçayı inatla bırakmadı değerli güreş severler. Paçayı çiftledi. Burada yan kazık yan paçadaydı. Güreş adeta geri mi dönecek derken işte burada Özkan Yılmaz bitiriş darbesiyle bütün ağırlık merkezini Ali Gürbüz'e yüklenerek sırt aşağı net bir galibiyetle adını çeyrek finale yazdırdı Özkan Yılmaz.